Eğer biz seninle bir salkımın iki aşık üzümüyken, başka şişelerde şarap olmuşuz. Başka hayatlarda harap olmuşuz. Biz seninle bir denizin iki aşık balığıyken, başka sularda yüzüp durmuşuz. Başka kıyılara vurmuşuz. Sevmenin tek başına bir aşka yetmediğine inanıp, düştün yollara, gittin ötelere. O öteler başka başkalarını ekledi yanına. Ve biz seninle bir elmanın iki yarısı sanarken bizi, ele avuca sığmaz bir kurda yenildik. Çürümeye terk ederken sevdalı yanımızı, başkalarıyla avunmayı denedi varlığımız. Dahası, dahası beş para da etmedi sevda sandıklarımız. Çizikler ve eziklerle doldurmaktan öte gidemedik içimizin en duygulu yanlarını. Ve biz seninle bir yaranın kabuğu sanarken bizi, iyileşecekken kanadık, kanadık, kanadık. Ta içlerimizden. Bir türlü tutunamadık hücrelerimize. Hiçbir merhem iyi gelmedi bize. Şimdi ne sen ne de ben tutunamıyoruz hayata. Çünkü biz seninle bir denizin iki aşık balığıyken, başka sularda yüzüp durmuşuz. Ve yar, işte bu yüzden boğulmuşuz.